Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pazardan ne aldıklarımı gösteriyorum. İlk öncelikle sizlere bunu açtım. Bileklik Hello Kitty'li. Bu arada gösterdiklerimi arkama koyuyorum. Böyle sırt kaşıma için şöyle hemen göstereyim böyle ama kaşınmıyor. Kaşımış diye yaptım. Bu da mini toplama. Şöyle mini toplama. Böyle ışıklı bir tane daha var. Bunları arkadaşlarım için, benim için de var. Durun göstereyim hatta. Şurada yanmış bizimki. Böyle. Böyle saçımıza takılan tokalar var. Şöyle ayıcıklı taç var. Şöyle. Bir de böyle tokalar var. Ondan sonra böyle buralarımıza takılan melonlu tokalar. Hello Kitty'de şöyle bağlanan tokalar. Ve şöyle arkasında göstereyim. Hello Kitty yine. Bu da yıldızlı. Görüşürüz.